Küçük Emrah'ın gülünü soldurup bu kız bana nasıl bakar şaşkınlığıyla süzdüğü Selcan'ıydı o. Nuri Alço'nun kardeşi gözüyle baktığı, ağına düşürmekten imtina ile kaçındığı ilk kişiydi. İbrahim Tatlıses'i He-Man'e dönüştüren güç kılıcıydı. Ardından ezan sesiyle kurtulan nur yüzlüydü. En güzel iltifatları alan renkli gözlü kadındı. Tarık Akan'ın kızı olarak gördüğümüz ilk oyuncuydu. Kadir İnanır'ın karşısında Deli Kadir'e dönüşmediği, efendi uslu takıldığı masum yüzlü kızdı. Hülya Avşar'ın şöhreti yakaladığı dönemde yeşil gözleri, muhteşem güzelliği ve Avşar kızına olan benzerliği ile dikkatleri üzerine çekti. İbrahim Tatlıses'li, Hülya Avşar'lı filmler, İbrahim Tatlıses'li, Neslihan Acar'lı filmlere döndü. on beş on altı yaşlarında öpüştüğü için okuldan uzaklaştırılsa da o asla vazgeçmedi. Onun başarısının sırrı Avşar kızına benzerliği değil, dört yaşında adım attığı sahnelerden geliyordu. İşte bu hikaye Yeşilçam sinemasının dibe vurduğu yıllarda beyaz perdeye renk getiren bir kadının, son dönem dizilerinin önemli isimlerinden biri olmayı başarmış Neslihan Acar'ın hikayesi. Neslihan Acar on dört Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Birçok çocuğa nazaran daha erken konuşup daha erken yürüdü. Masmavi gözleriyle dünyayı toz pembe gören mutlu bir çocuk olarak büyüdü. dört yaşına geldiğinde ise ailesinin tanıdığı bir ajansın sayesinde reklam filminde oynadı. Sahnenin tozunu yutmaya farkında olmasa da o yaşlarda başladı. Tarihler bin dokuz yüz seksen altıyı gösterdiğinde ilk ciddi sinema deneyimini yaşadı. Ali Özgentürk'ün yönetmenliğini yaptığı Müjdat Gezen, Halil Ergün, İhsan Yüce, Güler Ökten ve Menderes Samancılar gibi oyuncuların yer aldığı Bekçi isimli filmde yer aldı. Bu filmle birlikte yönetmenler onun yeteneğini fark etti ve Neslihan Acar arka arkaya filmlerde yer almaya başladı. Yine aynı yıl içinde Sultanoğlu, Elmayı Kim Isırdı, Dayak Cennetten Çıkma, Biraz Neşe Biraz Keder, Acı Lokma, Sevgi Çıkmazı ve Aşkın Kanunu Yoktur filmleri geldi. Neslihan Acar bu yapımların ardından ünlü bir isim oldu. Önceleri oyunculuğu ve eğitimi bir arada yürüttü. Ancak on altı yaşında oynadığı bir filmde senaryo gereği öpüşmek zorunda kalınca okuldan uzaklaştırıldı. Magazin basını Neslihan Acar'ın üzerine gelmiş ve olay büyüdükçe büyümüştü. Haber gazetelere yansıyınca da okuldan uzaklaştırıldı. Bu yaşadığı durum Neslihan'ı okuldan soğuttu ve bir daha okula gitmek dahi istemedi. O okullu değil, setlerde büyüyen alaylı bir oyuncu olacaktı. Onun bir gün iyi bir oyuncu olması yolunun İbrahim Tatlıses'le kesişmesiyle gerçekleşecekti. Neslihan Acar, İbrahim Tatlıses'in hayatındaki ve kariyerindeki önemini önce vatandan Habib Babar'a şöyle anlatacaktı.
İbrahim Tatlıses benim hayatımın dönüm noktası. Hatta şöyle söyleyebilirim, Neslihan Acar olma sebebim. İbrahim Bey o dönem Mavi Mavi filmini çekecek. Filmde Hülya Avşar'ın kız kardeşini oynayacak birini arıyormuş. Sonra beni görüyor ve kesinlikle bu kız oynamalı demiş. Ben bu filmde önce Hülya Avşar'ın kız kardeşini oynadım. İbrahim Bey o filmden sonra bir ilke imza attı. Yani o dönem yapılmayan bir şey yaptı. Benimle başrol oynadı. O dönemde televizyonlar falan yok. Sinemalarda hep starlarla filmler yapardı. Bir de yan karakterler olurdu. Yani isimsiz birini alayım da başrol yapayım olayı yoktu. Bu akımı önce İbrahim Bey ardından da Müjde Ar başlattı. Ben ilk başrol filmimi İbrahim Bey'le yaptım. Neyse, film çekimleri bitmişti. Bir sabah kalktığımızda filmin afişleri basılmış ve tüm gazetelerde filmle ilgili haber yayınlanmış. Afişte ve gazetelerde Oksal olan soyadım Acar olarak değiştirilmişti. Bir an neye uğradığımı şaşırdım. Benim haberim olmadan soyadım değişmişti. Direkt İbrahim Bey'in yanına gittim. İbrahim Bey, bu ne ya? Neslihan Acar kim? Benim soyadım Oksal diye sordum. İbrahim Bey bana bak bu kulağa daha güzel geliyor dedi. Ona keşke bir haber vereydin dedim. Neyse sağ olsun. İbrahim Tatlıses benim elimden tutan, sinemada adam akıllı adım atmamı sağlayan, soyadımı veren ve uzun yıllarda elimi bırakmayan kıymetli sanatçıdır. Onlar ülkeye mal olmuş starlardır. Seveni var, sevmeyeni var. Öyle böyle ayrı düştüğümüz zamanlar oldu. Çok uzundur ayrı düştüğümüz vakitler var. Ancak emekler inkar edilemez. Bende büyük emeği var. Derya Hanım'ın da keza öyle. Neslihan Acar'ın kariyeri İbrahim Tatlıses'le başrol olduğu Sevmek filminden sonra büyük bir yükselişe geçti. O tarihten sonra Düş Yakamdan Osman, Kızımın Kanı, Sızı, Ne Fayda, Benim için Ağlama, Benim Olsaydın, Allah Allah, Kıbrıs'ta Vuruşanlar, Canım Oğlum, Her Şey Güzeldi, Babam ve Ben, Bebek Yüzlü, İki Günlük Hürriyet ve Kumar gibi onlarca yapımda yer aldı. Bu dönemde Hülya Avşar'a olan benzerliği onun başarısındaki sır olarak açıklanıyordu. Halbuki durum bundan ibaret değildi. Neslihan Acar çocuk yaşlardan itibaren setlerde yer alan ve kendini iyi yetiştirmiş bir oyuncuydu. Bu benzerlikle ilgili rahatsızlığını şöyle anlatacaktı. Bu yakıştırma hiç hoşuma gitmedi. Çok da takılmadım açıkçası. Bir insan kendi farkındalığını yaratmalı. Hülya Avşar'a benzetilmek güzel bir şey değil. Ben bir oyuncuyum, o da bir oyuncu. Ve sen ona benzetiliyorsun. Hoş bir olay değil. Benim Hülya Avşar'a benzememin dışında bir kariyerim var. Ben bir oyuncuyum. Hülya Avşar bir star. Bir defa bunu bilmek gerekiyor. Starlık ayrı bir kavram. Oyunculuk başka bir şeydir. Ben Hülya Avşar'a benzediğim için kırk beş elli filmde on beş yirmi dizide oynamadım. Hiçbir zaman bu benzerlik yüzünden tercih edilmedim. Zaten star olmak için bir gayretim olmadı. Çünkü benim özelim çok önemliydi. Ben özelimi yaşadım.
Yani istesem olurdu o dönem. Benzetilmekten şikayetçi miyim? Hayır. Çok güzel bir kadına benzetiliyorum sonuçta. Ben bunun ne avantajını gördüm ne de dezavantajını. Neslihan Acar doksanlı yıllarda aşk hayatıyla da gündeme geldi ve bin dokuz yüz doksan beş yılında Kadir İnanır'ın yeğeni Levent İnanır'la evlendi. Sadece bir yıl süren evlilikleri onlara Öykü adında bir kız çocuğu verdi. Neslihan Acar iyi bir oyuncu olduğunu iki binli yıllarda da gösteren bir isim oldu. Anlık şöhret olup Yeşilçam'da onlarca filmde yer alan ve sonra kaybolup giden birçok oyuncuya nazaran o yeteneği sayesinde filmlerde ve dizilerde yer almaya devam etti. iki binli yıllardan günümüze kadar Hayat Bilgisi, Umutların Ötesi, Dudaktan Kalbe, Fırtına Hayatlar, Davetsiz Misafir, Sürgün Hayatlar, O Hayat Benim, Bizim Semtin Çocukları, Kapan ve son olarak iki bin yirmi bir yılında Maraşlı isimli dizi filmde yer aldı. Yeni projeler için hazırlanmaya devam etse de pandemi ve ekonomik koşullar sebebiyle yer aldığı iki film iptal edildi. Son yer aldığı dizide Alina Boz'un annesine hayat veren Neslihan Acar günümüzün popüler oyuncularından biri oldu. Bundan sebep birçok televizyon programı için davet aldı. Bu davetlerden biri de T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programından geldi ve bu programda Serdar Ortaç'la ilgili söyledikleriyle herkesi çok şaşırttı. Serdar Ortaç kumar borcu ve eski eşine olan nafaka borcunun altından kalkamayınca daha çıkmamış albümünün bile telif haklarını satışa çıkarmış. Haberi sunan Müge ve Gülşen Neslihan Acar'a konuyla ilgili yorum hakkı verince ortalık karışmıştı. Neslihan Acar, Serdar Ortaç'la ilgili daha iyi günlerini yaşıyor. Kimse kusura bakmasın, hiç haz etmiyorum zaten deyince Müge ve Gülşen Neslihan Acar'a neden sevmediğini sordu. Neslihan Acar, Serdar Ortaç'tan bir sürü nedenden dolayı haz etmediğini ifade ederek bin dokuz yüz doksan dokuz yılında magazin gazetecileri ödül töreninde Ahmet Kaya'ya çatal fırlatması ve Serdar Ortaç'ın da yükselen tansiyonun üzerine onuncu yıl marşı okuduğu geceyi hatırlatarak Ahmet Kaya'nın çok eski dostu olduğunu ve hatta kızının isim babası olduğunu ifade ederek şöyle konuştu. Serdar Ortaç o gecede o kadar insanın içinde cımbızla seçilmiş gibi duruyor. Ancak gerçekler yadsınamaz. Onu Ahmet Kaya yüzünden sevmiyorum. O benim kızımın isim babasıdır. O benim dostumdur. Allah rahmet eylesin. Neslihan Acar yeteneği sayesinde kendisini bugünlere kadar taşımayı bilmiş önemli bir oyuncu. Hala setlerde koşuşturabiliyorsa bunun sebebi asla Avşar kızına benzerliği değil. O Yeşilçam'ın en önemli oyuncuları ve yönetmenleriyle çalışan özel bir isim. Şimdilerde elli üç yaşında olan güzel oyuncuya sağlık, huzur ve başarı dolu uzun yıllar diliyoruz. Filminde öpüştüğü için okuldan uzaklaştırılıp eğitimden soğutulan, Yeşilçam'da kaybolan binlerce oyuncunun aksine emeği ve yeteneğiyle bugünlere kadar gelen, Türk sinema tarihine adını büyük puntolarla yazdıran, kırk yılı aşan dolu dolu yaşanmış sanat hayatıyla benzerlerinden çok daha güzel olan bir Neslihan Acar geçiyor bu hayattan.